Hay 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 abi hay hay. Beklerim yani benim için. Ya benzin kaçak yaptı. Sıcağı da yiyince. Tamircisiyim abi.
He. Bir tarafından da oldu.
Bir kaldıralım abi.
Yok yok, dur abi.
Barış dursun dursun, kaldırma ha ha.
Ellemiyor mu?
Gelsin.
Görüntü alabilir.
Ben tanımıyorum, yeni geldiğin için.
Nereden geldin abi?
Kocaeli.
Koca İzmit'ten geldin. Virüsten kaçtın buraya geldin değil mi abi? Akif Polat. Binada oturuyorum. Eşim balkonda bakarken motorun yandığını söyledi. Ben de hemen koşarak arabadan yangın tüpünü alarak söndürmeye çalıştım. Süren iki çocuk herhalde 15-16 yaşlarında aşağı doğru kaçmaya başladı. Ben vatandaşlık görevimi yaptım. Yapabileceğim yine varsa ben her zaman buradayım.
Gör görmez söndürdüm.
Tabii söndürmeye çalıştım. Benim yangın tüpüm yetmedi. Bir yangın tüpü daha aldım. O sırada sağ olsun zaten itfaiye hemen yetişti. Biz vatandaşlık görevini yaptık.
Çoğunluğu yan.